Jose Mourinho vurgusu. Fenerbahçe iyi oynamıyor. Mourinho'ya derbinin ne olduğunu anlatmamışlar. Galatasaray'ın Fenerbahçe'yi üç bir mağlup ettiği dev derbinin ardından Nihat Kahveci dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Süper Lig'in altıncı haftasında Galatasaray, Fenerbahçe deplasmanından üç birlik skorla galip ayrıldı. Sarı Kırmızılı takımın galibiyetini Nihat Kahveci yorumladı. Nihat Kahveci, Galatasaray'ın performansı hakkında övgü dolu ifadeler kullandı. Galatasaraylı futbolcuların performansına parantez açan Nihat Kahveci, E. Muslera'dan Osimhen'e hepsini, Galatasaray'ın ilk on birini tebrik ediyorum. Bir büyük takım teknik direktörü, ilk değişikliğinde yetmiş beşinci dakikada Mertens'i kenara alıyor. Okan Buruk ilk on birindeki oyuncularına, hepiniz iyiydiniz, size helal olsun. Ben şu an kimi değiştireceğimi bilemiyorum diyor. O bölümde biraz düşüş olur. Fenerbahçe iç sahada oynuyor, kaliteli oyuncuları var. O ara kenardan geldi falan ama Okan Buruk görüyor. Okan Buruk, gelse bile rahatız. Ben her an bir gol daha atabilirim diyor. İlk oyuncu değişikliğini yetmiş beşinci dakikada yaptı, Galatasaray o kadar iyiydi dedi. Fenerbahçe'nin kazandığı penaltıyı değerlendiren Nihat Kahveci, E. Abdülkerim Bardakçı sol ayağını yere koyuyor, bir gram müdahale yok benim gördüğüm. Kafasını çeviriyor ama sağ ayağa devam ediyor. Fred'in sağ alt tendonuna darbe var. O yüzden penaltı, benim gördüğüm bu e diye konuştu. Nihat Kahveci, Y bu arada kritik bir pozisyon var, Edin Dzeko ile Davinson Sanchez arasında. Davinson Sanchez dokundu mu, dokunmadı mı bir daha izleyeceğim. Faulde varsa, o sarı kart doğru. Yanında çünkü Abdülkerim Bardakçı var e ifadelerini kullandı. Fenerbahçe'nin performansına parantez açan Nihat Kahveci, e Fenerbahçe iyi oynamıyor, kazanırken de iyi oynamadı. otuz dakika hep oynadı, kazandı. Kaliteli bir takımsın, kadro derinliğin var. İyi oynadığı diyebileceğim tek maç var, turu geçemediğin Lille maçı. Muhteşem oynadı. otuz dakikada fişi çek, dinlen. Mourinho'lu Fenerbahçe'den çok daha farklı bir oyun beklerdim açıklamasını yaptı. Mourinho'ya derbinin ne olduğu anlatmamışlar. Süper Lig'de Fenerbahçe'yi üç bir mağlup eden Galatasaray liderliğini sürdürdü. Mücadele sonrasında Mustafa Denizli, Mourinho ile ilgili yorumda bulundu. Süper Lig'in altıncı hafta karşılaşmasında Fenerbahçe ile Galatasaray kozlarını paylaştı.
Galatasaray sahadan üç birlik galibiyetle ayrıldı. Mücadele sonrasında Mustafa Denizli, Mourinho ile ilgili yorumda bulundu. Mourinho'ya derbinin ne olduğunu iyi anlatamadılar herhalde. İki taraf için de herhangi bir maç değil bu. üç sonuçtan iki sonuç, Galatasaray'ın lehineydi ama beraberlik Fenerbahçe'yi hem psikolojik olarak hem de puan olarak bu kadar Galatasaray'ın gerisine düşürmezdi. Galatasaray'a karşı Fenerbahçe'nin başlama ve bitirme on biri farklı olabilirdi. Burada konuşulacak üç futbolcu var. Tadic, Fred, Szymański. Fred bugün kötü oynadı. Bunların iki tanesinden vazgeçebilirdin. Daha fiziksel bir başlangıç on biri seçilebilirdi. Fenerbahçe'de kaç tane Galatasaray derbisi oynamış futbolcu vardı? Fenerbahçe tribünlerinde coşkuyu görmedik. Mert Hakan gibi mücadelesi yüksek bir isim olabilirdi. Mert Müldür müthiş çıkışları olan biri değil. Galatasaray, Fenerbahçe'nin çıkışlarını engelledi. Önde baskı yapıldı. Fenerbahçe'nin sahada hem kendi hem de rakibin alanında üstünlüğü yoktu. Fenerbahçe'de başarılı olan biri var mı diye sorarsanız ancak Livakovic'i sayabiliriz. Bir de Maximin vardı. Ondan başka etkili futbolcusu yok. Her etkili atağı ondan geldi. Fenerbahçe, Kasımpaşa maçının ikinci yarısındaki görüntüden farklı bir görüntü vermedi.